483.000 like. Türkiye'nin en çok like alan ikinci videosu. Evet, Türkiye'nin en çok like alan ikinci videosunu başardınız. Sizi tebrik ediyorum Meydanın geldisi. Sizi tebrik ediyorum. Geçenki videoda İrem Derici'nin Kalbimin Tek Sahibine şarkısının en fazla like alan video olduğunu sanıyordum. Fakat Günah Benim Suç Benim videosu 645.000 like almış. Yine de Türkiye'nin en çok like alan ikinci videosunu yapmayı başardık. Ama ben inanıyorum ki Türkiye'nin en çok like alan videosunu yapabilirsiniz. O yüzden o videoyu hala beğenmeyenleriniz varsa aşağıda linkini bulup beğenin ve onu Türkiye'nin en çok like alan videosu yapalım. Tam daha 500.000 olmamış. Baturay 500.000 like olunca boyayacak. O yüzden videoya gidip aşağıdaki linkten beğenmeyi unutmayın. Şu an yarım saattir kafamda sansür var biliyorum. Saçım şu anda boyalı. Finaldeki sürprizi bozmak istemediğim için şu an öyle. Hadi saç boyama videosuna geçelim. Sözümü tutuyorum ve saçım boyatma zamanı. Hadi gidelim. Biraz korkuyorum ama inşallah güzel bir şey çıkar.
Boyalı şey YouTuber'lar kardeşliği.
Abi bütün YouTuber'lar acı çekiyoruz ya.
Yay! <laughs> Herkes boyanıyor. <laughs> Hayda. Sarı değil turuncu gibi ama kurutunca göreceğiz asıl rengini. Bu bayağı turuncu şu an yani.
Bir yarım saat daha işimiz var. Yarım saat sonra
Yarım saat ne var ki?
boyası bekleyecek. Boyalar bekleyecek.
Hangisi, gri mi? Ha şu an bu oldu mu? Açıldı mı yeterince sence bu?
Şimdi kurutalım, bakacağız. Olmazsa en uçlarını biraz daha açabiliriz.
Kurutunca göreceğiz bunu ya.
Tabi dayanabilirsin.
Abi şu an tam bir Almancısın var ya yani.
Trump, Trump resmen Trump ya.
<laughs> Trump ya.
Trump oldum ya.
Ha.
Ama Trump'ın gibi kuş yuvası gibi böyle kafası.
Aynen.
Saç modeli var işte. Enes düşüncelerini alalım.
Abi kafam yanıyor ya.
<laughs>
Abi dünyanın en tatlı adamı.
Ama kurutunca güzel olacak belki de ya.
Tabii canım, gri olunca çok güzel olacak.
Abi lanet olsun ya. Kendimde iğreniyorum.
Çift emekli maaş alan Almancılar gibi.
<laughs>
Evet. Gri olunca çok güzel olacak.
Şu an kendime iğreniyorum ya.
Şu an Almanya'da işsizlik maaşıyla yaşayan bir Almanca abi tam ya. <laughs> Allah'ım ya.
Fabrikada çalışan Enes Batur.
Bir dakika, renk farkı var mı aramızda?
Aynen.
Yani hemen hemen aynı.
Abi sakalla ama çok şu an Messi'sin ya. Bir bak bakayım Enes bana. Tam bir Messi abi şu anda. Yemin ederim Messi değil mi abi?
Messi.
Aynen. Enes bir tur daha döndürdü mü?
Futbol oynamayı da öğreneceğim.
Duygularını alalım Enes.
Korkuyorum. Sarı güzeldi. Keşke sarıda kalsaydık.
Atmosferi çek, şu anda bayan kuaförü bölümü.
Şu daha güzel olacak abi. <laughs>
Kaşları aldırayım direkt.
Ha, hiç kaçtı, sıfır kaç.
Sen Baturay'ı göreceksin oğlum. O bir boyatsın da.
Messi'nin saçını da biz yaptık arkadaş.
Ada Baturay da boyatacak.
Aynen.
O ne zaman boyatacak? Şu an bayağı simsiyah duruyor saçın.
Yarı
Hadi.
Valla.
Geri eski rengine boyadım.
<laughs> Yine eski rengine boyadı da abi.
Aynen.
Çektiğim acıyla kalırım yani.
Aa, abi şey diyormuş değil mi? Aa yanlış boyamışım <laughs> diyormuş sana.
<laughs>
Sen...
Sence kaç kişi izleyecek bu videoyu?
Bence Enes'in bu karizma saçlarını en fazla kaç yaptırmak için kaç kişi tıklamıştı?
Yok abi sen söyle, sen söyle, sen söyle.
Sen söyleme bir şey, dur sen söyle.
Ben söyleyeyim. Benim sizden aldığım
Sence bu adamı her gün kaç kişi izliyordur ya?
bence bu arkadaşlar 1500 kişi diyelim.
Bence 1500 kişi.
Günlük.
Günlük.
Bu adam dur. 1500 sen kaç diyorsun? Bu adamı arttır abi hocam, arttır.
Arttırma şansımız var mı? Arttırıyorum. Sizden aldığım enerjiyle beraber 3000 yapıyorum.
Evet. Enes sen söyleyecek misin, ben söyleyeyim mi?
Sen söyle abi.
Ben söylüyorum. Bu video, bu yapılan video bence benim kendi kanaatim 5 milyon izlenecek. 5 milyon.
Evet.
Normalde Enes'in de 2,5 milyon takipçisi var.
Oo. Bu işlemden sonra bir üye daha kazandım.
<laughs>
Evet.
Ben de hemen
1500.
501 oldu.
<laughs> Enes tipinde yokmuş o zaman.
Şimdi abone olacak insan yok.
<laughs> Allah.
Hayda. Oo çok güzel olmuş.
Baturay Baturay.
İso çok güzel olmuş oğlum.
Orkun yeter.
Oğlum elini şöyle koysan
Kamerada belli olmuyor bile lan.
Ciddi misin?
<laughs> Evet. Oğlum şey yapabilir.
O kadar güzel.
Diğerlerinin arasına sıkıştırıp saklayabilir falan yani.
İşte ha.
Abi çok güzel oldu.
Abi.
Ama bu koyu gri. Ya da dur bana mı öyle geliyor?
Açtığı zaman istediğin rengi daha sonra ama gerçekten çok güzel bir renk.
Ha doğru.
Bu renk nasıl siyah olacak onu merak ediyorum.
Bir iki yıkamada açılacak abi bu.
Bu nasıl sarı olacak onu merak ediyorum.
Kıskandım, beni de boyayın. Ben de boyayın.
Bakayım.
Twerking it on the, twerking it on the, practice in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor. Practice in front of that mirror, girl, you twerking it on the floor.
Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Twerking it on the dance floor. Practice in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor.
Practice in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor. Practice in front of that mirror, girl, you twerking it on the, twerking it on the, practice in front of that mirror, girl, you twerking it on the dance floor. Practice in front of that.
Ruhi adamdır.
Enes Batur da adamdır.
<laughs> Ruhi Çenet adamdır.
Enes Batur daha da adamdır.
Vay be kardeşim.
Çok yakışıklı ya.
Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz evde.
Ve işte vaziyet bu. Nasıl? Beğendiniz mi? Bence genel olarak bir bakarsak hem saçımı boyadım, hem Türkiye'deki en çok like alan ikinci video olduk, hem saçım bence güzel oldu. Bence çok güzel işler başardık ndng ailesi. Hepsi de sizin sayenizde oldu. Saçımı hakkında yorumlar yapmayı unutmayın. Bence hoş oldu. Siyah sakal üstüne gri saç. Çok değişik bir tarz oldu. Değişiklik her zaman iyidir ve iyi değişiklik çok çok daha iyidir. Çok salak bir cümle oldu biliyorum. Her neyse, umarım saçımı beğenmişsinizdir. İlginç bir saç modelim oldu. Çok çok hoşuma gitti lan. Baksana gri bir de böyle. Işığın gelme açısına bağlı olarak renk değiştiriyor. Geceleri siyah oluyor falan. Çok ilginç. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık saçlarım gri. Kalıcı olarak saçlarımı gri yaptım. Yani ne zaman çıkarsa o zamana kadar. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bir dahaki challenge'ımızda artık saçtan başka daha nereyi boyarız hiç bilmiyorum artık. Bir daha göreceğiz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Siz nereye gelsiniz ve siz her şeyi yapabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ve küçük bir spoiler vereceğim. Ama çok fazla değil. Ben GameX'te olacağım. Ve cumartesi günü olacağım. Fotoğraf çekinmeyle ilgili söz veremiyorum çünkü bu imkansız bir şey. Gene de beni görmek istiyorsanız cumartesi günü GameX'e gelebilirsiniz. Saatleri söylemiyorum. Bu bir buluşma değil. Ama belki beni görebilirsiniz. Güzel, eğlenceli bir talk show yapacağım GameX'te. Haftaya cumartesi günü isteyenler gelebilir. Fotoğraf çekimi için söz vermiyorum kesinlikle. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Ani fırlatışlar yapabiliyoruz. Ablacım çık o araçtan. Abla yok oldu. Hoppa. Gravity Gun modu çok güzel. Mesela bu bize doğru geliyor. İçinden geçelim bunu. Bak şu ablayı kendi arabasıyla vurmak istiyorum. Abla. Abla. Vuramadım. Abla. Abla arabaya binmeye mi çalıştı? Motor alıp şuradaki kadını vurabilir miyim acaba? Hadi. Ve hayır, ıskaladım. Şuradaki ablayı vurmak istiyorum. Gene ıskaladım. Şurada yürüyen kadın var bak. Tam şurada vurmak istiyorum. Kıpırdama. Kıpırdama. Seni vuracağım. Of, içinden geçtim, uçuyor. <laughs> Mod çok eğlenceli. Etrafı istediğimiz gibi saldırıp milleti kafalarına fırlatabiliriz. Of, kadını fırlattım. Hoppala. Hoppala.